Eren'deyim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Asphalt 8 oynuyoruz. Yanımda Batuhan var. Hoş geldin Batuhan.
Hoş bulduk.
Kanka bu da senin yerine denk geldi ya.
Değiştirebilirdim Barcelona'yı.
Oğlum telif hakkını bir türlü şey yapamadım. Kanalı bir türlü doğrulayamadım. Ama yine geçtim ya. Ben Nitro'yu baştan patlatıyorum. Bak sana izin verdim geçti. Gördün mü?
Ha, izin verdin. Kendin çarptın ya.
<coughs> Götlük yapma bak döverim seni.
Hadi çıkan bir şey diyecektim mi?
Hadi lan cezalı olsun.
Tamam.
Böyle yavaş bir tane tokat atacak kaybeden kaybedene.
Kazanan.
Kazanan kaybedene.
Senin burada şansın zor olur.
Tokyo'da da senin şansın zor oğlum.
Tokyo'da göstereceğim bana.
Gösteririm ben sana bunu. I am a Tokyo Pro'su. Sen de Barcelona Pro'su.
Barcelona benim yerim, kimse geçemez. Oyunun kurucusu olsun.
Geçemez. Geçer o. Şimdi
Hadi meydan okuyorum oyunun kurucusuna.
buradan Asphalt 8'in Game nokta Batuhan buradan meydan okuyormuş. Batuhan'ın adresini vereceğim ya. Şaka yaptım tabii ki öyle bir şey yok. Ama Batuhan meydan okuyormuş. Game Note. Buradan sana duyurulur. <coughs> Arkadaşlar bu aralarda video gelmiyor biliyorum. Sebebi okullar başladı biliyorsunuz. Ocaklara bizim sınavlarımız tekrar başlıyor. Değil mi Batuhan?
Evet. O yüzden fazla video atamıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar cuma günü okul yok. Belki o zaman video atabiliriz. Artık Batuhan'la...
Viril at Uğur. Viril.
Hoppa!
3.
Kardeşi!
3 çarp.
3. Bunu koyayım. Viril attım. Senin yüzünden viril attım.
Ben de attım.
Gıcık ediyorsun beni Batuhan. Arkadaşlar bir saat sonra falan bir saat var mı Batuhan? Bir baksana.
Sen bak. Biraz bitireceğim şimdi.
Hemen arkandan geleyim. İzleyici moduna geçemeyeceksin. Hemen arkandan geleyim çünkü. Hoppa geçtim bile.
Saat 10:29.
Arkadaşlar bir saatten az, bir saatten fazla var. Bir buçuk saat var.
Yani bir iki video falan da atabiliriz.
15 dakikalık çekebildiğim için en fazla bu videolarda 10'ar dakikalık olacak. Kanka Tokyo.
Video çekme Tokyo'da.
Ha Tokyo'da at bakayım.
Hı?
Tokyo'da at bakayım.
Tokyo'da cezalı değil be.
Tokyo'da cezalı.
Yok.
Atıyorsan at bak tokadı.
Atmıyor. Tokyo'da cezalı yok.
Atıyorsan at. Tamam arkadaşlar, cezamız geçti.
Tokyo'da ceza
Arkadaşım şey yemedi. Nerede lan benim arabam? Bir dakika arkadaşlar, arabamı bulana kadar. Merhaba evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar bir sorun oluştu. O yüzden oyuna giremedik. Hadi bugünlük bizden bu kadar. Bir Minecraft videosu gelecek peşinden. Görüşürüz.